Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, başlıktan da anlayacağınız üzere bebişimizi sünnet ettiriyoruz. Yarın sabah siz izlediğinizde çoktan yapılmış olacak işlem. E, ameliyata girecek. Akşamdan çeki, çekim yapıyoruz şu an. Çantanın içerisinde sünnet, sünnete giderken çantamızda neler var bunları göstereceğim size. Öncelikle. Çünkü bunu çekme amacım ben e, ilk anneliğim biliyorsunuz, ilk bebeğim. Ve birçok araştırma yaptım. Hiçbir yerde bir sünnet çantası içerisinde neler olması gerektiğini görmedim. Benim gibi merak eden ve ne koyulması gerektiğini de bilmeyen deneyimsiz anneler için de ben bu videoyu çekmek istedim. Evet aşkım. Babasının kucağında şimdi, o da burada. Ee, şimdi yavaş yavaş bak başlayalım. Bu arada göstereceğim tüm ürünler e, ebeveyn ürünleri. Öncelikle üzerine bunları giderken giydireceğim de göstermek istiyorum yine de. Şunu daha önce göstermiş miydim bilmiyorum. Şöyle ayakları var böyle pomponları. Hmm. Bu onun da e, çok kalın değil. Yani kalın ama aşırı bir kalınlığı olmadığı için bir tane daha aldık. Bu da benziyor ama daha kalın ondan. Çift katlı. iki yüz liraydı ebebekte. Almayı düşünen anneler varsa bilginiz olsun. Şöyle yakından göstereyim. Şurada bir cebi var. Bu şekilde bunu içine koymayacağım. Giderken giydireceğiz. Yanımıza şöyle ince müslin e, battaniye alıyorum. Görünüyor değil mi? Şöyle kalınlığını da göstereyim. Ne olur ne olmaz. Bir tane de kalın battaniyesi olacak arabada. Bir tane yelek alıyorum. Ameliyattan çıktıktan sonra hastane odası soğuk olursa diye. Ondan sonra bir tane altaç. Bu arada arkadaşlar bunları kendi kafama göre asla koymadım bilesiniz. Yani doktorumuza danışarak neler olması gerekiyor onları sordum, öğrendim, ona göre koydum. Alt açma bezi ee, ve bezleri. Bu bezleri on tane aldım ben yanıma. Biz Turco Baby'ninkini kullanıyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Normalde sünnet için bez götürecekseniz normal kullandığı bezin bir numara büyüğünü almak zorundaymışız arkadaşlar. Biz de bir numara büyüğünden bir paket aldık. on tane koyacağız şimdi çantaya. Bu aslında lazım değil ama ben yine de ne olur ne olmaz. Pamuk arkadaşlar, bebek pamuğu. Be-Baby'nin. Sonra şöyle ayakları üşür diye patik aldım. Aslında bunlar gerekli değil çok fazla. Çorap aldım. iki tane. Islak mendil tabii ki olmazsa olmaz. Bu da Turco Baby'nin beyaz sabunlusu. Şöyle göstereyim. Ben bunları e, koca böyle büyük koli olarak Trendyol'dan sipariş vermiştim arkadaşlar. Daha uyguna geliyor. O şekilde alıyorum.
Şöyle e, sıfır kollu zıbınları var. Bundan iki tane alıyorum yanıma. Çantamıza şöyle göstereyim. iki tane. Bir tane böyle, bunu da ebebekten almıştım. Kısa kollu zıbınımız var. Bir tane emzirme önlüğü alıyorum. Çünkü doktorum e, en iyi ağrı kesici anne sütü olduğunu söylemişti. Muhakkak emzireceğimiz için. Burada emzirme örtümüz var. Bunların hepsi dediğim gibi ebebekten almıştım. Şöyle bir yakalık koyuyorum. dört aylık bu arada bebeğim. Hani kusma vesaire herhangi bir durum olur diye. Bebek sonuçta. Bu arada benim aldığım kıyafetler, kılık kıyafetler fazla arkadaşlar. Yani biliyorum fazla olduğunu. Bezler de öyle. Ama bebek olduğu için ne olur ne olmaz. Bir daha dönüp eve gelmemek için, yani geriye birini göndermemek için fazla fazla aldım. Şöyle anneannesinin ördüğü, hatta şöyle yakından göstereyim örnek almak isteyen olursa. Mendiller var. Şöyle. Bunları alıyorum. İki tane mendil. Ne oldu oğlum? He? Şöyle e, iç alttan içine giydirmek için ayaklı. Arkadaşlar bu altları da doktor bey şey söylemişti. Yani A kısmı geniş olması gerekiyormuş. Çok böyle yapışmayacakmış. Bu normale göre biraz daha bol oluyor. Bunu aldım. Bunlar da biraz geniş böyle. Bakın A kısımları. Değil mi anneciğim? Böyle A kısımları geniş ve bol olduğu için bir tane daha. Dört tane iç aldım arkadaşlar alt tarafına giydirmek için. İçinden giydirilecek bunlar. Bir tane daha. Bizimki kütürdüyor arkadan, ses çıkarıyorlar. Görüyorsunuz. Dört tane böyle aldım. İki tane de üstüne, yani onları içine giydireceğim. Bunları da üstüne. Bunlar da bir yaş olması lazım sanırım. Aynen. Yıkayınca çekiyor arkadaşlar. Biraz büyük olsun dedim. <laughs> Oyun oynuyorlar babasıyla. <laughs> Evet.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Bakın ayakları, ayak kısmı, bilek kısmı da bu şekilde lastikli. Şöyle bol olsun istedim. İki tane. Bir de bu rengi var. Bunların fiyatlarını gerçekten hatırlamıyorum. Burada da etiket şeyi kalmış. Babası oğlunu uçuruyor şu anda. Evet. Üstünün iç tarafına da arkadaşlar dar şeyler almadım. Bunlar biraz daha bol. Üstüne de şimdi ameliyatta olacağı için hani darlanmasın, sıkılmasın diye daha bol ve rahat giyebileceği şeyler aldım. Evet, sabote ediyorlar şu an videoyu. Bu şekilde altı zıbınlı uzun kollu. İçinden giydirip üzerine başka bir şey giydireceğim.
Kusura bakmayın artık, yapacak bir şey yok, aileyiz. Bu da aynı şekilde kaç aylık bunlar? Büyük alıyorum. dokuz aylık mesela bu. Halbuki de bebeğim dört aylık. Bol olsun istedim. Bir de şöyle, bu daha küçük. Uzun kollu zıbınları içinden giydirmek için üç parça. Üstüne de arkadaşlar üç tane üst aldım. Bunlar çok fazla biliyorum. Ne olur ne olmaz. Kullanmazsak geri getiririz. Şöyle bir, iki, bir de bu. Büyük olsun. Başka ne kaldı? Bir de iki parça şöyle eldiven aldım. Ee, göstereceklerim bu kadar. Çantamızı da göstereyim. Bunu da ebebekten almıştım. Şöyle. Şu şekilde. İçi de böyle turkuaz renginde, çok tatlı. Önde fermuar falan var. Bununla birlikte içerisine ne koyacağım? Emziğini koyacağım. İki tane çok sevdiği oyuncağını koyacağım. Bunu araştırmıştım, internette yazıyordu. Yani bebeklerin dikkatini, ağrısını acıya vermemesi için. Ee, bir de ne koyacaktım? Emziğini, oyuncaklarını falan. Evet, bu kadar da herhalde sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Şu an tekrar söylemem gerekirse en önemli, kaldır hayatım ağlıyor istersen. En önemli şey alt tarafına giydireceğiniz şeyin A kısmının büyük olması gerekiyor. Kullanacağınız bezin de normal kullandığım bezden bir beden büyük olması gerekiyor. En önemlileri bunlar. Gerisi size kalmış. Sevdiği oyuncaklardan koyarsanız sizin için de daha iyi. Şimdi e, burada sizleri öpeyim. <laughs> Artık yarın <laughs> eşim kafası alıyor orada. Kime öpüyorsun der gibi. Yarın görüşürüz. Biraz heyecanlıyız artık. Sabah erkenden gideceğiz. Yatışımız yapılacak. Orada da çekeriz inşallah. Çekebildiğimiz kadarıyla. Sizleri seviyoruz. Bize dua edin. Tabii biz ameliyattan... Ne oldu? Gel. Gel aşkım. Gel bebeğim. <laughs> Sizleri seviyoruz. Dikkat edin kendinize. Yarın devam ederiz. Bu böyle iki günlük bir vlog gibi olur. Yarın görüşürüz. Evet. Bay bay. Çektim. Ay yanaklarını yesin annesinin. Hadi bakalım. Hadi geç. Evet arkadaşlar, biz geldik şimdi hastanemize. Bebişimiz bekliyor anesteziyi. Şöyle de şeyler var. Bunları giydireceklermiş. Göstereyim size. Bu bonesiymiş. Bu da böyle bir elbisesi. Biraz büyük bizimki için ama yapacak bir şey yok. Odamızı da şöyle göstereyim. Tuvalet falan var orada. Muhtemelen dolapları var.
Böyle. Şurada da televizyon var küçük. Özel hastane bu arada arkadaşlar. Daha sonra detaylı bilgi isterseniz veririm. Biz ameliyatı bekliyoruz. Değil mi aşkım? Çorapların çıkmış. Kaymış çorapların. Yerim seni anneciğim. Gel bakalım. Ağlama tamam mı aşkım? Tamam mı? Güler yüzün. Hadi minnoş.
Yedek bir bez de alabilir miyiz? Bazen orada diyet yapıyorlar.
Ver bir tane. Ha, ben alayım dur. iki üç tane verelim. Başka bir şeye gerek var mı?
Bir tane yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bir tane bundan aldık.
Şevki, bu kıyafetler peki?
Kapatalım ayaklarımızı. Hangileri?
Şunlar.
Onlar kalsın. Büyük. Büyük onlar. Ben kart alayım ben götüreyim.
Kaçıncı katta olacak?
Bir üst katta. Benimle gelin.
Oğluş. Anneciğim bunlar ileride sana hatıra, tamam mı? Büyüyünce izlersin. Hadi bakalım. Hadi minnoş.
Saçlarını kazırlardı. Oraya takarlardı.
Penisi gömük olduğu için aslında sıkıntılı bir sünnettir ama çok temiz oldu.
Sağ olun.
Şanslısın.
Evet.
Güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
Tamam hadi bakalım. Sen emzirebilirsin. Alır alır.
Tamam hocam. Tamam. iki yüz beş. Oğlum. Oğlum. Hadi anne. Ne ağladın aşkım? Bebeğim. Ağlama anneciğim. Kurban olurum sana. Çıkar ellerini, ellerini çıkar. Ben buradayım. Yerim seni oğlum. Üşümüş oğlum. Ne oldu anneciğim? Korktun mu? Ay kıyamam sana. Ay aşkım. Tamam annem, tamam bir tane oğlum. Canlar, ameliyatımız bitti. Çıktı bebişimiz çok şükür. Ee, odamıza geldik. Şimdi karnını doyurdum. Şu an görün isterseniz işte. <laughs> Çok ağrıyor böyle, altı açık şu anda. Bakalım, doktor bekliyoruz. Birkaç saat buradayız. Yatış istemediler. iki üç saat içerisinde durumda herhangi bir değişiklik olmazsa eve gideceğiz inşallah. Öyle biz de biraz üzüldük. Yüzümüz gözümüzden anlaşılıyordur.
Sen de merhaba de. Aşkım el sallıyor size. Yavrum çok ağladı. <laughs> Minnoşum benim. Uyudu bebeğim. Minnoş. Yapacak bir şey yok. Keyfimiz yerine geldi. Aşkım. Selim daha. Selim daha. Oğlum. Aa. Minnoşum benim. Selim Taha. Babasının kucağında uyuyor. Uyudu mu?